Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Meriç. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ta modern ev eşyaları yapmaya çalışacağım. Yani göstermeye çalışacağım. Bu arada arkadaşlar düz yol yapımını gösteremedim. Özür dilerim. Dedim bu daha iyidir. Arkadaşlar bu arada bu gerçek bir şeydir. İstediğin sürümlerde olur. Hemen başlayalım. Play Store'a geçtiğimizde arkadaşlar şuraya neydi adı ya? Evet arkadaşlar. Minecraft. Neyse direkt çıktı zaten. Şöyle Minecraft bir ustası abi. Aç diyorum, ben yükleyeyim, siz yükleyin. Aa abi doğru unuttum ya. Bunda değildi arkadaşlar, affedersiniz. Bunda da istediğin şeyi yükleyebilirsiniz ama Mods for Minecraft P. Mods for yazdınız mı çıkar diye düşünüyorum. Bunu yükleyin. Yükledikten sonra açın böyle. Evet abi bak buralarda bir sürü şeyler var. Arama kısmına gelip buraya Furnicraft yazacaksınız abi. Abi direkt buradan yüklerdik ama neyse. Şöyle abi Furnicraft. Evet arkadaşlar Furnicraft yazdım. Burada bir sürü şey çıktı. Şöyle çıkayım. Bir sürü şey çıktı. Abi istediğinize basın ama şöyle bunlar bak 11.4'ü gördünüz mü bilmiyorum ama Furnicraft bilmem ne addon 11.4 onları açmayın. Bak şurada bir sürü şeyler var burada. Evet arkadaşlar en alttakinin bir üstüne basmayacaksınız. Onun da bir üstüne basmayacaksınız. 9.0'a basacaksınız abi. İstediğiniz şeyi açabilirsiniz ama siz yine de kur diyorum. Bak indiriliyor. Reklam geldi. Evet arkadaşlar indiriliyor diyecek. 90, 100. Evet Open Game'ye basacaksınız arkadaşlar. Open Game'e basacaksınız. Şimdi size Minecraft'a yolladı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu Minecraft kaçıncı bölümde? 3. bölüm abi. Bu arada Brawl Stars videolar sık sık gelecek arkadaşlar. Sık sık. Arkadaşlar içeri aktarımı başlatıldı dedi ya.
Aktarılmadı dese de siz korkmayın. İçeri aktarılamadı. Ben de bazı aktarıldı diyor, aktarılamadı diyor. Aktarılamadı dediğinde şey yapmayın arkadaşlar, korkmayın, bir şey olmaz. İstediğiniz şeyi yani yeni dünya da oluşturabilirsiniz. İstediğiniz bir şeyde de oynayabilirsiniz. Haritada da ben kendi haritamda, yani benim sevdiğim haritada oynayacağım. Şehrimdeki haritamda. O kaleme bastı gördüğünüz gibi şu anda istediğiniz şeyi açın. Sonra iniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz. Ay ya ben ne yaptım? Evet, kaynak paketleri var arkadaşlar burada. Etkine basıyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi devre dış, ay affedersiniz yanlışlıkla ona bastım. Arkadaşlar şurada paketlerim. Şu şey var. Şu. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Evet, şimdi onu şey yaptık, etkinleştirdik. Buna geldi. Bunu da devre, ay affedersiniz arkadaşlar. Devre dışı bırakmak istemiyorum ya. Ne yapacağım acaba? Şöyle buraya devre dışı bırakmayacağım ya. Paketlerimden bas. Daha fazla paket al. Yapacağım ben. Ha, evet arkadaşlar, etkinleştir dedik ya. Bu etkinleştirdi. Kaynak paketleri bitti. Davran paketlerinde yine bu var. Ama devre dışı bırakmayacağım ben paketlerim. Evet arkadaşlar, burada yine var. Etkinleştirdim. Devam et. Oyuna başladığınızda arkadaşlar şöyle bak, böyle bir kare çıkması lazım. Böyle bir kare çıktı gördüğünüz gibi. Normalde oyuna başladığınızda şey çıkar ama yine kaynak var. Evet, şimdi yeniden şeye girdim. Bakın arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar ben açılıp geliyorum. Bay bay. Açılsın, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Arkadaşlar bu arada ben bir sürü mod almayı becerdim. Bir dakika arkadaşlar, sabah yapayım ben hemen. Ay yanlış yaptık, bir dakika. <laughs> Saat. Hadi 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 gündüz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben silah modu bile aldım. Tüm modları aldım. Evet arkadaşlar, şimdi açtığınızda şunları göreceksiniz. Bakın. İndim indim indim. İstediğiniz bu sürümde olur söyledim hatırlamıyorum ama. Şöyle iniyorsun abim. Buraya iniyorsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar geliyor hep bir sürü. Bu arada araba çıkmayacak sizde. Ben kendim yapmışım bu arabayı. Evet arkadaşlar, silah modunu da nasıl yaptığımı göstereceğim. Bak ben silah modu da var gördüğünüz gibi. Bak silah modu, bir sürü silahlar var. Şu ne ben de anlamadım ama neyse arkadaşlar, bakın bir de şu var. Hepsini buraya Furncraft yazdığınızda bakın zaten hemen çıkar. Fur yazın. Direkt F yazdığınız mı çıkar diye düşünüyorum. Çünkü sadece F ile başlayanlar var. Bakın abi, gördüğünüz gibi her şey var.
Birden başlayıp 3, 4, 10'a 20'ye kadar geliyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğendiyseniz alttan beğen tuşuna ve abone olmayı unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz. Arkadaşlar bu arada bu zamanlarda fazla abone olunmuyor ya. Neden? Arkadaşlar sizden beğeniyi bekliyorum. Hadi ya atın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu şekildeydi gördüğünüz gibi. Umarım sizde de olur. Yani çünkü tüm süre yani ben yaptım, ben de oluyor. Ama bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi.